Babuşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Minecraft'ta eski mahallemi yaptığım serimize devam ediyoruz abi. Size zahmet videoyu beğenerek destek olmayı ihmal etmeyin. Biliyorsunuz 1200 like'ın üzerine hemen ertesi gün yeni bölümü atıyorum. Ve sağ alt köşedeki logomu basarak da bana abone olabilir, ailenin bir parçası olabilirsiniz abi. Şimdiden hepiniz hoş geldiniz. Geçen bölümde tatlış tatlış sohbetimizi etmiştik abi. Eski oynadığım oyunlardan falan bahsetmiştim. Ki oyun zevklerimiz o kadar da farklı değilmiş aslında ya. Hani GTA San Andreas falan sevenler baya baya bir varmış. Hatta abi eskisi gibi gir takıl falan diyenler oldu. Da babacım o pek mümkün değil ya. Hani şeyden dolayı mümkün değil. Ben oynamak istemiyorum lan oynamam falan gibisinden düşünmeyin. Şundan dolayı mümkün değil. Oyunda artık oyuncu kalmadı doğru düzgün. Hani herkes yeni oyunlara yöneldiğinden dolayı pek fazla usar yok abi sunucularda falan filan. O sıkıntı biraz babacım. Ha bu arada yorumlarınızı okudum abi. Abi her seferinde şey yapıyorsun işte. Madene inişte merdiven kullanıyorsun. Bu sefer demir rayı kullan. Adam akıllı bir şey olsun, bir farklılık olsun demişsiniz. Yapacağım abi, yapacağım. Tamam anıt için herkese zırh ayarlaman falan filan gerekiyor ama bir şekilde hallederiz onu ve direkt önümdeki ağaçları harcamak istemiyorum. Şu bölgeden biraz gidip ağaç keseceğim abi. Ve gece olunca yatma, zırhları falan çıkarıp zombilerle kapış diyenleriniz vardı. Tamam zombilerle kapışayım da abi niye zırhı çıkarayım? Neden yani? Ama yapacağım. Yani orada yazdıysanız bir bildiğiniz vardır acılar. Yapacağım yani, sizi kıracağıma kafamı kırarım daha iyi. Güzel gidiyor seri benim için. Zevkli gidiyor açıkçası. Özlemişim böyle bir şeyler yapmayı, bir şeyler inşa etmeyi. Ben daha kendi evimi kaç bölümde inşa edeceğim belli değil. Bilemiyorum artık mahallenin diğer kısımlarını inşa ederken neler yaparız. Şimdi ben hemen şunu şuraya koyayım. Zırhlarımı çıkarayım abi. Hadi bakalım. Çıplak yaratık avı. Çıplak yaratık avı demek ne kadar doğruysa artık ben de bilmiyorum. Zırhları mırhları çıkardık abi. Donatlet kapışacağız. Enderman. Baksana bir birader sen bizim kuzene... Tövbe estağfurullah. Şşş. Şşş aslanım. Hoş. Höst. Bak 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 bak. Kardeş bak sen delikanlıca savaşıyorsun ama arkandaki o kadar delikanlı değil. Şş, sakin ol, sakin ol. Etrafı biçme. Bu arada tabii ki bu oyunda arkaya bakmak da önemli abi. Böyle arkacılık yapan çok fazla eleman olabilir çünkü ortalıkta. Tamam birazcık experience falan kasmak açısından güzel olabilir açıkçası ya. İskelet miskelet keseriz. Kemik tozu kasarız acı. Kemik lazım zaten bize. Mini mini örümcek. Ya bu arada örümcek demişken acılar gerçekten şu Örümcek Adam filmi yüzünden lise çağım boyunca bir örümceğin beni ısırıp örümcek adam olmamı bekledim. Yani hani süper güçlere kavuşmayı falan bekledim. Ama beni ısıra ısıra sivrisinek ısırdı. O da süper güç değil, süper bir kaşıntı verdi böyle artık hani Kaşınmaktan falan böyle bir elim ayağım titriyordu yani. Derim kavlıyordu lan kaşınmaktan. Millet örümcek ısırır, süper kahraman olur. Beni de sivrisinek ısırıyor, götüm kaşınıyor. Adalet bu mu ya? Neyse efendim şöyle bir ortalıklarda dolanalım. Hatta mağaranın içerisine falan bile girebilirim diyecektim ki hemen evin arkasında bir iskelet belirdi. Hemen iskeleti şöyle bir zıplatalım. Oley be, kemik verdi. Güzel. Güzel. Kemik vermesi güzel acılar. Ne güzel, tarla tapanı genişletiriz. Abi şu mesafeden misal Enderman'in gözüne bakarsam Enderman kudurup gelir mi? Bilmiyorum ki Enderman'in mesafe ne kadar yani. Hani nereden bakınca sinirleniyor, nereden bakınca sinirlenmiyor. Bak buradan oraya baktığımı falan fark edemiyor herhalde. Ulan etrafta gezinen tavşandan çekineceğim utanmasam ya. Ben niye bu kadar acıkıyorum abi? Fazla ekmeğim de yok aslında. Böyle bir aksiyona falan girmese miydim acaba çatır çutur? Aa ben buraları hiç gezmedim mi ya? Harbi misin? Galiba hiç gezmemişim abi. Bildiğin hiç gezmemişim. Var mı kazmamda can? Var. Hallederiz. Hallederiz boş. Şuradan şöyle, buradan böyle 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 çıkar. Tamam öyle yukarı gideriz. Buradan böyle aşağı, buradan böyle, buradan böyle, buradan böyle, buradan böyle. Ben bu aşağı inmek için bu kadar çile çekmek zorunda mıyım peki? Galiba zorundayım. Abi şöyle şu tarafı da ayarlarım. Heh. Bak buradan öyle çıkarsın, öyle dimdik gider halledersin. Şimdi de buradan şöyle aşağısı 10 numara abi. 10 numara. Mantarları toplayalım. Ben hala bir mantar ekeceğim alan falan yapmadım. Bizim evin yalan olmasın yani zemin katı yok. Alt katından harici aşağıda bir kat yok ama bu moda özel yapabilirim. Sırf orada mantar yetiştirebilmek için falan. Bu arada ben niye buralara geliyorsam... Aa! Oğlum! Hobi olarak yine düş. Düşme demiyorum bak. Hobi olarak yine düş. Ama bu ne abi? Bu ne abi? Düşmeye alerjisi olan adam yapacağım bak videonun başlığını harbiden. Nasıl bir düşmedir o ya? Teşekkür ederim. Alayım onu. Seni de alayım. Teşekkür ederim. Ben niye böyle lambur lumbur düşüyorum abi her yerden? Allah Allah. Ulan manyak gibi düşüyorum. Bak aşağıda ateş var babuşlar. Aşağıda ateş var. Normalde ışık gördüğünüz zaman ışığa doğru gitmenizi tavsiye etmem ama şu an Minecraft oynadığımız için ben hebele gübele gideceğim sanırsam ya. Dönüş yolumuzu da adam akıllı açalım da abi, sonradan sıkıntı olmasın. Tamam, okey. Okey. Abi dediğim gibi normal şartlar altında böyle durumlarda ben ışığa gitmenizi pek tavsiye etmiyorum ama lav varmış.
Işığa gidilmez abi. O şartlar altında ışığa gidilmez. Bir iki saniye bekle. Şurada kazabildiğim kadar maden kazayım, eve döneceğim zaten. Niye itliğin alemi ne yani, bu şeyliğin alemi ne? Oğlum bu arada kenardan okçu mokçu spawn olur. Vallahi gelir bir tane yerleştirir, çakar. Ondan sonra oturup ağlarım hüngür hüngür ya. Lava düştüm öldüm diye. Beni bilmiyorsunuz mu abi? Ben çok çabuk sinirleniyorum ya. Şu Warband'da kargıya attığım rage'in onda birini ben LoL'de atmadım. Harbi diyorum bak. Ha, LoL'de kaç tane fitleyen adam oldu? Bunun onda biri kadar kızmadım abi. Oynamayı bilmiyor dedim, geçtim yani. Ama Warband'da kargı kullanırken Allah böyle bir beynimin tası çatlıyor ya. Yarasa sen de alçak uçuş yapma. Abi yarasa demişken yeni mahallede yemin ediyorum yarasa var hacı. Bak hayatımda ilk kez yarasa gördüm. Yeni oturduğumuz semtte yarasa var. Yarasa, bildiğin yarasa. Nasıl bir şey biliyor musun abi? Hani tabii ki biliyorsundur da ben ilk kez canlı canlı görme fırsatı yakaladım. Abi bu yarasa dediğimiz eleman kara bir şey böyle, hani böcekten biraz büyük, kuştan biraz küçük ama sürekli böyle tepende uçuyor ve kuş gibi uçmuyor abi. Hani çizgi filmlerde falan izlemişsindir böyle, illaki Red Kit Med Kit izlediysen bilirsin abi. Hani çölde akbabalar milletin etrafında döner ya. Aha o şekil abi. Yemin ediyorum o şekil etrafında dönüyor böyle karga. Karga diyorum ya, yarasa. Nasıl bir şey hem de, hem korkunç hem sıkıntılı. Böyle etrafında dönüyor baba, etrafında dönüyor. Bir yerde durmuyor, daha belli bir noktada durmuyor. Biz yürüyoruz abi, böyle sürekli etrafımızdan geçip geçip duruyor. Bir de acayip yakın uçuyor ya, dibinden geçiyor resmen. Benim yanımda çakmak falan var artık, hani çakmak çakıp falan böyle kaçırmaya çalışacağım. O dereceye geldim. İlerledik falan filan abi, yok bu elemana etki etmiyor yani. Hiç yarasa konusunda da bir fikir sahibi değilim ki hacılar. Hani yarasa neden nefret eder, ne kaçırır, ne bileyim hani. Ulan o kadar fazla bilim kurgu filmi falan izledim ki, bilim kurgu demeyeyim, fantastik tarzda film izledim ki. Hani olmaz da. Gerçek hayatta vampir diye bir şeyle karşılaşsam sarımsak çıkarmaya akıl edebilirim. Ya da kurt adamla karşılaşsam ne bileyim bir şey çıkarmaya akıl ederim abi. Tahta, kazık mazık bir şeyler yapmayı akıl ederim. Çünkü filmlerden çok gördüm. Ama yarasaya karşı bir şey yok abi. Bildiğim tek yarasa Batman. O da yarasa adam, süper kahraman yani. Ne yapayım, süper kahramanı da Süpermen dövüyor filmde. Gerçi izlemedim o filmi. Yani spoiler olmaz, ben öylesine söyledim. Dövüyor mövüyor diye de. Bilmiyorum kim dövüyor.
Abi süper kahraman kavgalarında kim yener? Aslında var ya, ben Hulk'un hepsini döveceğinden yana kanaatkarım abi. Ki o filmde Hulk yoktu bu arada beyler. Elmas bulduk. Elmas bulduk. Elmas bulduk. Elmas bulduk abi. Abi elmas bulduk. Abi 5 adet elmas bulduk. 5 adet elmas bulduk. Biz daha şerit madenle amele gibi uğraşacağız değil mi böyle? Şerit madene gireceğiz. Kaz babam kaz, kaz babam kaz. Daha amele gibi uğraşacağız değil mi biz şerit madende? <laughs> Elmas buldum. Tamam hacı. Yeter ya, 8 tane yeter abi. Al şunları komple. Şöyle bir şey yapalım. Seni şuradan alalım. Buraya bunu koyalım. Bana 2 tane daha kazma yap abi. Ya da bir tane kazma yap. Bir tane daha kazma yap yeter. Tamam. Al şunu. Yemek sıkıntımız var hacı abi. Yemek sıkıntısını ne yapacağız? Gireceğiz burayı, şans eseri güzel keşfettik kazara da. Ay, iğrenç bir şeysin yani gerçekten. Ha bir de bildiğim kadarıyla ben de tam bilmiyorum da bana da birader söyledi. Abi dedi bunlara kazara elin melin çarparsa enfeksiyon kapabiliyormuşsun. Ne kadar doğrudur ne kadar yanlıştır bilmiyorum. Yani gündelik hayatında kaç defa yarasayla karşılaştın abi? Ondan da bir çekiniyorum. Hani ne bileyim börtü böcek gelse, sinek minek gelse höst deyip böyle çat diye çakıyorsun abi elinin tersiyle. Ya yarasaya ne yapılır, antisine, şeyine, zehirlendin ne halt diyeceksin hiçbir fikrim yok. Çok fena bir şey ya. Gece böyle dışarı çıkıyorum abi balkona 2 dakika hava almaya. Önünden geçiyor hemen böyle. Gözünün önünden geçiyor fırradan. Allah! Çok fena bir durum abi ya. Da biz konumuz yok aslında. Öylesine böyle lambur lumbur konuşuyorum ben de. Abi şeye dönecek olursak bu süper kahramanların vs mevzusuna. Bence dediğim gibi ben Hulk'un hepsini döveceğinden yana kanaatkarım. Hulk hepsini dövebilir bence. Annen! Ya oğlum! Böyle bir ortamda ölmek ne kadar iğrenç bir şey biliyor musun sen ya? Utanmadan bir de poison attı. Heh, orada da iskelet var. Ulan nasıl korktum ya. Böyle bir ortamda zehirden gebermek ne kadar iğrenç bir şey olur biliyor musun? Yok, bilmiyor. Hiç haberi bile yok. Şuradaki şeyleri kazalım bari. Oğlum bak kenardan köşeden birisi çakar da şimdi ölürüm diye korkmuyor değilim. Bak korkuyorum. İskelet miskelet gelir böyle dam diye çakar, topladığım o kadar şey boşa gider. Neydi ya? Game Rule Keep Inventory True muydu neydi? Nasıl bir şeydi o? Yazacağım abi. Kusura bakmayın tamam hani Survival serisi falan ama bir yandan da inşa yapmaya çalışıyoruz babacım. Böyle tüm emeklerim boşa gitsin istemiyorum. Game Rule Keep Inventory True. Oha. Tekte yazdım. <laughs> Ulan ben hiç Minecraft kodu modu hiçbir şey bilmem. Ama bunu hatırlıyorum ve tekte yazdım. Abi kusura bakmayın yani hani bunu yapmak zorundayım çünkü gerçekten Bu kadar şeyi kaybetmek istemiyorum abi. Tabii yine ölmemeye çalışacağım yani. Aa, açlığım azalmış, gideyim lava atlayayım öleyim gibi bir durum olmayacak. Ya da ne bileyim. Madende kayboldum, gideyim öleyim tekrardan dirileyim gibi bir durum olmayacak. Yine ben ölmemeye özen göstereceğim. Çok çok dikkat edeceğim ama en azından hani şaş kaza bir halt yer ölürsek de eşyalarımıza zarar gelmeyecek. Ki eşyalarıma zarar gelmemesi benim için daha önemli şahsen. O kadar camış gibi materyal toplamışım, elmas melmas toplamışım abi. Ya boşa giderse yani. Bak şu an şu tek sıkarsa ölürüm. İyi, ona o fırsatı vermeden indirmeyi başardım. Hemen şuradakileri şöyle bir alalım abi. İyi iyi, rahat rahat zırh seti falan yapabileceğiz de benim o 3. katı çıkmam var ya baya baya zaman alacak galiba ya. Bir arada üşenmezsem söz vermeyeyim hacı abi. Çünkü bazen üşenebiliyorum. Hani akşam diyorum lan kalkayım bir bilgisayarın başına erken oturayım. Kreatif modda bir eski evin tasarımını yapayım hani en iyi şekilde. Bölüme girmeden önce göstereyim. Hani bonus bölüm mahiyetinde olsun gibisinden. Ya öyle bir şey düşünüyorum ama bazen bir üşengeçlik tutuyor insanı. Hem de öyle bir üşengeçlik tutuyor ki. Ulan ben bir de hani tasarım konusunda falan çok rezalet bir insanım abi ya. Hiçbir zaman iç tasarımı beceremedim ben. Bak dış tasarımda yine iyi kötü bir şeyler yaparım. Hani iyi kötü bir şeyler yaparım dediğim iki çizik atarım. O kadarını biliyorum yani. Hani dış ev tasarımım o kadar gözünüzü kanatmaz ama gerçekten evin iç dekorasyonu açısında hiçbir fikrim yok. Hani alışverişe gidersiniz abi. Arkadaşlarınız size sorar ya, ya kanka işte ben şu kıyafeti aldım da nasıl durmuş üzerimde, şu nasıl, bu nasıl diye. Ben onların hepsine kanka iyi olmuş diyenlerdenim. Yani benim yakıştırma konusunda, yakışıp yakışmama konusunda falan pek bir bilgim yok açıkçası. Hani çok fazla bir fırsatım olmadı ama lise sondaydı galiba. Dershane arkadaşlarımla kıyafet bakmaya gitmiştik. Gittiklerim hatundu. Ve onlar hani biliyorsunuz kızların kıyafet zevkini falan filan. Ben ne gösterseler he güzel diyordum yani. Yok babacım bende yok, bende o kod yok, bulunmuyor. Not found diyor. Böyle arama yapıyorsun abi. İç tasarım işte hocam bir saniye. Doğru cümleyi bulamadım. Hani iç tasarım, etik algı filan filan. Etik algı demeyeyim de böyle ne bileyim ne deniyor ona? Estetik. Dur bir saniye ya, bir saniye bir şey anlatıyorum şurada. Pes ama. Ha, estetik algı. Değil mi? Estetik deniyor. Ay iyi. Ama nesiniz siz ya? Bir fırsat vermediniz abi. Bir şey anlatıyorum şurada. Bir bölmeyin lafımı ya. Ağzınıza tükür vereceğim şimdi.
Estetik algı deniyor galiba değil mi abi? Ben de o estetik algı yok. Hani yakıştı mı yakışmadı mı? Oğlum bana niye soruyorsun fikrimi? Bak benim en iyi arkadaşım var. Bilirsiniz zaten aşağı yukarı hepiniz. Facebook sayfamı, hesabımı falan takip edenler. Müslüm Paşam. Zaten benim çok fazla arkadaşım yok abi. 4-5 tane. İsmail var, Osman var, Müslüm var, Şaşı var. Bir de benim birader var. Hani çok fazla takıldığım insan yok. Ama ebesinin nikahı! Ebesinin nikahı artık. Game Rule tip, keep inventory true. Ben onları alacağım abi. Ben onları alacağım yani. Ben onları alacağım. Beni ilgilendiren hiçbir şey yok. Ben onları alacağım. Nerede ebesinin nikahında bile olsa ben gidip onları alacağım. Nereden girdik abi? Şuradan aşağıdan girdik. İn baba aşağı. Ben o eşyalarımı alacağım arkadaş. Kafayı yerim ben. Vallahi kafayı yerim. Hiç var ya bir gram oynanış şeyim kalmaz. Oynama zevkim kalmaz. Nerede? Çekil lan düdük. Yok abi oralara çıkmış olma ihtimalim yok. İn abi aşağı, in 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 in. İn baba, in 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 in. Buralardan mı geçiyorduk? Bak buralarda bir şeyler. Ben orada bir şey anlatıyorum. Adam bana orada gelmiş. Pum patlıyor böyle creeper mreeper. Hacı. Hacı yemin ediyorum bak depresyona falan girerim. Beni deli etme. Beni deli etme. Harbiden depresyona girerim. Hani lan game rule keep inventory? Nerede baba? Nereden? Nereden? Nereden abi? Buralarda meşale var. Oğlum nereden lan? Bu zıkkımlara hiç girmemişim ben. Alacağım baba ben o eşyaları alacağım yani hani alacağım aga, başka bir yolu yok yani. Nerede ulan, nerede nerede? İyi de buraya meşale attın. Geri kalanı nerede olayın? Olay mahalli nerede? Abi bir saniye bir şey diyeceğim. Hakikaten nerede, hangi konumda öldüm ben ya? Creeper tarafından öldürüldüm de hangi tarafta öldüm? Alacağım abi ben o eşyaları. Kafayı yerim ya. O kadar uğraşmışım, emek vermişim. Her taraftan bir şeyler çıkıyor zaten. Ben biraz keep inventory yaptım diye azıcık bir rahatlayayım dedim. 2 dakika bir sohbete muhabbet edelim dedim. Ne oldu öyle ya? Baba nerede? Bak ben o silahları bulamazsam kafayı yerim. O kadar materyal buldum. Bak elmas buldum. Elmas, elmas. Oyuna küserim bak. Bir serinin sonu olur. Yapma. Yapma oyun. Yapma bunu. Nereden gittik abi? Abi nereden gittik biz ya? Yok bu lavın arkasına falan geçmedik. Hatırlamıyorum öyle bir şey. Lavın altına inmiş olabilir miyiz? Olabiliriz elbette. O da mümkün. Lavın altına indik desek. Buradan abi. Buradan bir yere inemem ki. Yüksel. Lan inşallah bulabilirim be. Oğlum uğraştım lan.
Uğraştım vallahi. Bulamazsam canım çok sıkılır. Buradan şöyle mi gittik? Nasıl gittik ya? Buradan tepeye falan çıkmadık. Bunu biliyorum. Buradan şöyle mi gittik? Ulan Creeper, ulan Creeper. Yine hayattan soğuttun ya beni. Vallahi yine beni hayattan soğuttun ya. Ulan mendebur yaratık. Yine beni hayattan soğuttun arkadaş ya. Vallahi yine beni hayattan soğuttun ya. Abi. Meşale falan koymuştum ben ya. Ulan vallahi beni yine hayattan soğuttu herif ya. Abi. Hayır yani son zamanlarda envanterde açmadım ki. Görebileyim neler olduğunu. Gitmiş midir acaba? Bence hala umut var. Ben aramaya devam edeceğim. Aramaya devam edeceğim abi. 5 tane elmasım var benim ya. 5 tane elmas abi, kolay mı? Aa geldik bak, buradan zımbırığı aldık. Ne yaptık ondan sonra? Buradan geri mi ilerledik? Başka bir yere mi geçtik? Şu çalı çırpının arkasından. Yok o zaman tek ihtimal buradan geri ilerledik. Tamam, buradan geri gittim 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 gittim. Şu tarafa gidilmiyor zaten. Buraya gittim abi. Buradan da şöyle aşağı indim. Heh. Yok. Öf. Yine yanlış. Nasıl oldu o ya? Tövbe yarabbim. Oğlum bir tane gravel şeyi olduğunu hatırlıyorum böyle. Gravel yığını olduğunu hatırlıyorum ya. Bu Minecraft'ta X-ray X-ray bir şey yok mu? Of. Heh. Bak şöyle bir şeyler olabilir abi. Bak şöyle bir şeyler olabilir. Bunun arkasından bir yere gitmiş olabilirim diyeceğim. Yok bunun aha. Aha tamam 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 tamam. Tamam. Buralarda bir yere düştüm ben salak gibi. Heh. Buralarda bir yere düştüm. Buradan takip ettim. Buradan böyle aşağı indim. Şükür kavuşturana. Şükür kavuşturana. Vallahi şükür kavuşturana. 5 elmasım vardı. Elmas eksikse hiç acımam, alırım. Bak geriye kalan hiçbir şeyin eksikliğine tırs demiyorum. Elmas eksikse alırım vallahi. Hiç acımam abi. Elmas eksikse alırım. Elmaslar. Tamam. Sıkıntı yok. O zaman hiçbir şey almıyorum. Of. Kaskım nerede lan? Kaskım nerede? Dürrük. Oradan düşerken yandı mı acaba kaskım ya? Buraya kadar geldik. Tam galiba her şeyimi aldım. Kaskım da envanterde falan ben mi göremiyorum? Kaskı yaktık sanırsam.
Demir cevherlerim falan burada mı? Aynen, demir cevherlerim burada. Abi camış gibi loot yapmışım yani. Hayata küsmeyeyim de ne yapayım Allah aşkına ya. Hayata küsmeyeyim de ne yapayım? Şuna bak, camış gibi loot yapmışım. O yaptığım camış gibi loot gitti. Herif hayvan gibi şey yaptığı, damage attığı için. 4 numaraydı galiba bu hacı. Aynen. Aynen, şu cam şeyini dağıt. Oh, patates de gelmiş zombiden. Ben patates de ekerim gider şimdi. Benim keyfime keyif. O zaman bekle, bir tek eksiğimiz var hacı. Bir tek eksiğimiz var. Demir kask. Teşekkür ettiğim, sağ olasın. Şuradan bazı şeylerden kurtulalım. Şundan kurtulalım. Mantar dursun. İyi tamam, geri kalan hiçbir şeyden kurtulmayacağım. Yok. Cam şişeden falan kurtulacağım. Ceza sana oyun. Eve kendim elle çıkacağım. Ne olur evin altından çıkmayayım. Lütfen evin altından çıkmayayım abi. Bari evin yakınlarına çıksaydım. İyi tamam. Şimdi buradan böyle dümbelek gibi benim düşme ihtimalim var, biliyorsunuz değil mi? O yüzden ne yapacağım? Çıkarken şuradan böyle blok koya koya çıkacağım abi. Böyle klavyeye tıkla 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 baba tıkla. Çok güzel. Hiç aradaki farkı ayırt bile edemiyorum ben şu an. Güzel. Meşalelerim nerede? Meşalelerim burada. Teşekkür ederim. Şimdi ben bir eve doğru gideyim. Game modumu normale bir alayım. Heh, panayıra çevirin evin üstünü. Evin üstünü panayıra çevirin abi. Evin üstünü panayıra çevirin. Arkadaşlar ben böyle bir risk alamam. Burası parçalanırsa ben zaten bir babalara gelirim. Şunu bir barışçıla alayım 2 dakika. Heh, bunlar bir kaybolsun. Ben bir yatayım, uyanayım, sabah olsun. Ondan sonra yine normal zorluk seviyesine alalım. Bir şeylere <laughs> devam edebilmem lazım çünkü. Yoksa bende kopuk uçurtma olacak abi. Creeper tarafından havaya uçuruldu. Game Mode Survival. Oh be hacı. Valla oğlum topladığım o kadar şey gideydi var ya. Hii, ben kafayı sıyırırdım herhalde. Harbi diyorum, topladığım o kadar şey gideydi ben kafayı sıyırırdım. Buradaki bloklara bir ıvır zıvırlara göz at abi. Ondan sonra nerede? Bu tarafa materyal ıvır zıvırlarını atıyormuşuz. At şunları, mantardır, baruttur. Yok, lapis lazuli'nin yeri ayrıydı. Lapis lazuli'nin yeri buraydı. Kömürler var abi. Kömürleri şöyle dağıt gitsin. Dağıt gitsin abi. Şuradan biraz alabilirmişim sanki. Yani.
Ölölölölö. Heh. Abi burada demirler şuraya, altınlar buraya, elmaslar yukarı, dioriti buraya, graniti buraya, ıvır zıvırları buraya, demir buraya. Çubuk kalsın şöyle. Heh, patates ekecektim abi. Bol bol patates ekecektim. Onu hatırladım şimdi. Patates de şu an için benim için altın değerinde. O yüzden patates de dursun. Şimdi ne yapacağım? Heh, kemik tozlarını alacağım abi ve şu tarlayı bir adam etmeye çalışacağım. Çünkü hiç yemeğim kalmadı biliyorsunuz. Abi kemik tozlarıyla şu tarlayı ben bir adam edeyim. Aslında kemik tozuyla patatesi de hızlı hızlı büyütüp çoğaltabilirdim ama ekmeği büyütmek bana daha mantıklı geldi. Aslında fırsatım olsa böyle hepsini olgunlaştırır öyle topluca bekler şey yaparım da öyle bir fırsatım olabileceğini zannetmiyorum yani. Survival'da oynadığımız sürece acıkacağımıza göre hepsini birlikte toplu toplasak aslında çok daha hoş olurdu değil mi? Bence çok daha hoş olurdu ya. Aynı anda eker biçer, aynı anda büyütürdü. Ama uzun iş o, kim uğraşacak? Ben uğraşabilirim belki. <laughs> Bilmiyorum yani. Kayıt dışı oynayıp oynamamama bağlı. Hah, her yeri yerleştirdik mi abi? Galiba her yeri yerleştirdik. 34 birimde buğday yaptık. 10 numara. 10 numaracı. 34 birimde buğday yaptık. Ben hemen şöyle bir kaydımı kontrol edeyim. Tamamdır. Güzel abi. Oyun içinde güzel bir zamanlama. Şöyle ekmek yapalım 11 tane. Bu tarafa geri yerleştirelim. Babuşlar izlediğiniz için hepiniz çok çok sağ olun. Benden bu bölümlük bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Sonraki bölümlerde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Dediğim gibi üşenmezsem evin kreatif modda yaptığım halini gösterebilirim. Yahut evin üst katını tamamlamaya yönelik bir şeyler yapmaya çalışabilirim. İzlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Sonraki bölümlerde görüşünceye dek esen kalın. Kendinize iyi bakın babuşlar. Bay bay.